Herkese merhaba arkadaşlar, ben HeKa hocanız. Laptü Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. onuncu sınıf kazanım kavrama testlerinin geldik üçüncüsüne ve bizim bu testimizde ise şöyle göstereyim. Sıralama ve seçme üç videosunu, üç P D F'inin videosunu yapacağım, çözümünü yapacağım arkadaşlar. Hem bu P D F'i hem bu videonun P D F'i hem de çözümlü P D F aşağıda açıklamalar kısmı mevcuttur. Oradan indirip izleyip çözebilirsiniz. Kotası olmayanlar da videoyu izlemek istemek istemeyenler de çözümlü P D F'ten yararlanabilirler diyorum arkadaşlar. Ve video hoşunuza giderse veya işinize yararsa beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın diyorum. Ve direkt ilk sorumuzda başlıyorum. Diyor ki A kümesi A, B, C, D, E, F, bir, iki kümesinin dört elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde A elemanı bulunur? A elemanı bulunurla bulunmaz aynı çözülüyor. Yani A'yı siz kümeden çıkartıyorsunuz. bir, iki, üç, dört. dört elemanlı ben alt küme oluşturacaksam A, ol, A bulunacaksa A'yı yazıyorum. A'yı buraya koyuyorum. Geriye demek ki ben üç eleman seçeceğim. Bu üç elemanı geriye kalan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi eleman içinden seçeceğim. Yani yedinin üçlü kombinasyonu yapmış olacağım. Yer değiştirmesi kümeyi değiştirmediği için kombinasyon yapacağım. E bu ne anlama geliyor? üç defa geri gel. yedi çarpı altı çarpı beş bölü üç faktörü ile böl demektir bu. üç, iki, altı gitti. Toplam otuz beş durum mevcuttur ve ilk sorumuzun cevabını başlangıcımızı Adana olarak yapıyoruz. İkinci sorum. altı doktor ve sekiz hemşire arasından üç kişilik bir sağlık ekibi oluşturacak. Yani üç kişi seçeceğim ben. Buna göre en az bir doktor ve en az bir hemşirenin bulunduğu sağlık ekibi kaç farklı biçimde oluşturulabilir? Demek ki üç kişi seçeceksem ben bir doktor, iki hemşire veya iki doktor, bir hemşire veya diyorum. Demek ki bunları toplayacağım. Üçüncü bir ihtimal yok çünkü en az bir tane bulunmak zorunda. Elimde altı doktor vardı. Bu altı doktordan bir doktor seçerim. Çarpı sekiz hemşire vardı. Bu sekiz hemşireden iki hemşire seçebilirim. Artı iki doktor seçebilirim. altının ikilisi. Çarpı aynı anda da sekiz hemşireden de bir tane seçmiş olacağım ve bu toplamın sonucu bana cevabı verecektir. altının birlisi altı çarpı sekizin ikilisi sekiz çarpı yedi bölü iki. sekiz ikiye böldüm dört. Artı altının ikilisi altı çarpı beş bölü dört, altı çarpı beş bölü iki çarpı sekizin birlisi. Bakalım kaç çıkıyor. yirmi sekiz çarpı altı veya yirmi dört çarpı yirmi dört çarpı yedi artı altı ikiye böldüm üç, sekiz kere üç yirmi dört çarpı beş var mı sıkıntı diye bakıyorum. sekiz, on altı, yirmi dört doğrudur. yirmi dört parantezinde burası yedi artı beşten on iki, yüz kırk dört çarpı ikiden de iki yüz seksen sekiz cevabına ulaşıyorum. İkinci sorumuzun cevabı Diyarbakır'dır.
Üçüncü sorumuzda sekizin x eksi ikili kombinasyonu artı sekizin x eksi birli kombinasyonu eşittir dokuzun beşlisi olduğuna göre x'in alabileceği değerlerin toplamı. Şu yöntemi bilmemiz lazım. Diyelim ki benim elimde n'in r'lisi var ve bunun yanında n artı birin, bakın pardon, bunun yanında yine ben, benim n'in alttaki işlem bir arttır r artı birlisi var. Bakın burada var mı? sekiz sekiz aynı. Burası bir artmış. Eğer bu olduğunda üst taraf bir artar. N artı birin r artı bir aynen ikincisi kalır diyor bana. Bu yöntemi tüm sayılarda deneyebilirsiniz. E buraya göre gittiğimde ben sekiz bir artmış dokuz olmuş. Demek ki benim bu x eksi bir arkadaşım buradaki beşe eşit olmak zorunda. O zaman x eşittir altı. Peki soru bitti mi? Hayır. Çünkü dokuzun beşlisi olabilir burası veya birbirini dokuz'a dokuza tamamlayan dokuzun dörtlüsü de olabilir burası. O zaman benim bu x eksi bir işlemim dört de olabilir. Yani dokuzun, yani burası üçe, burası dört gibi düşünebilirsiniz. E o zaman x eksi bir dört de olabiliyorsa x de beş olabiliyor. altı artı beşten de on bir oluyor. Üçüncü sorumuzun cevabı da Edirne olarak bulunuyor. Dördüncü sorumuzda üçüncü dereceden kök x eksi bir bölü kök x on beş ifadesinin açılımında sabit terim kaçtır? Şimdi sabit terimin olduğu yer arkadaşlar on beşin R'lisini aldığım yer olsun. Şimdi sabit terim olması için bunun sonucunda olması lazım aslında. Diğer tarafta a çarpı x üzeri sıfır. Benim bunu elde etmem lazım. Diyelim ki R'inci terimde bu elde edilmiş olsun. Yani R'li kombinasyonu aldı, bu elde edilmiş olmasın. Bakalım. Normalde sıfırıncı terim birdi ya. R'inci, R'sini almak demek R artı birinci terim demek. O zaman bunun diğer tarafı. Şimdi benim bu arkadaşım x üzeri bir bölü üçtür. E bunun da on beş eksi R'inci kuvveti çarpı. Sonra şu arkadaşa geldim. Zaten eksi var. Eksi en son kullanacağım. Kök x demek x üzeri bir bölü iki. Pay kısmına çıktığında x üzeri eksi bir bölü iki üzeri üzeri r'inci kuvveti. Şu arkadaşı yazdık. E bunun sonucunda x üzeri sıfır olması için diğer tarafa yöneldim. Yani x üzeri bir bölü üç çarpı on beş eksi r'den elde edeceğim şey on beş eksi r bölü üç çarpı, bu da eksiyi unuttum. Eksiye döneceğim. Çünkü r'ye göre çift veya art, çift veya tek olmasına göre değişecek bu eksi. X üzeri eksi bir bölü iki r'inci kuvvetini aldım. O da x üzeri eksi r bölü iki. Ve bunun sonucunda x üzeri sıfır olması lazım. Yani sağ sol tarafa eşit olması gerekiyor. Tabanlar üstler toplanır. O zaman on beş eksi r bölü üç eksi r bölü iki. Bu toplamda x'in üstündeki sıfırı vermek zorunda. iki ile genişlettim. üç ile genişlettim. iki çarpı on beşten otuz eksi iki r. üç çarpı eksi r'den eksi üç r bölü paydamız altı eşittir sıfıra. otuz eksi beş r'miz sıfır. Demek ki r dediğim sayı altı. Benim r dediğim sayı altı ise en başa döndüm. Benim yapacağım işlem o zaman on beşin altılısı çarpı parantez x üzeri bir bölü üç üzeri on beş eksi altıdan dokuz Çarpı burası da eksi x üzeri eksi x üzeri eksi bir bölü iki üzeri r dediğim sayı zaten altıydı. Çift sayı olduğu için buraya artı yaptı. Artık katsayıyı bulabiliriz. Bizden a sayısını istiyordu ve burada görünen sayı a olacak. Çünkü eksiden dolayı buraya pozitife dönecek. Yani benim sonucum pozitif çıkacak. on beşin altılısı altı defa geriye doğru açıyorum. on beş çarpı on dört çarpı on üç çarpı on iki çarpı on bir çarpı on yaptım bölü. Alttaki sayının faktörünü bölüyorum. altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Sadeleştirelim. beş kere üç on beşi götürdü. Sonra başka altı çarpı iki on ikiyi götürdü. Burada dört kaldı. dördü de ikiye böldüm beş. iki. ikiye böldüm bir. Buradan da yedi kalmış oldu. Yani yedi çarpı on üç çarpı on bir çarpı beş. on bir kere beşten elli beş. Veya şöyle yapalım daha iyi olur. yedi kere beş otuz beş. on bir çarpı on üç. otuz beş çarpı on bir çarpı on üç. on bir ile de on üç çarptım. üç bir üç üç bir üç bir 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 dört yüz kırk üç. En son yüz kırk üçte de otuz beşi çarptığımızda cevabımız çıkacaktır. beş kere üç on beşten bir. beş kere dört yirmi, yirmi birden iki. beş bir beş iki daha yedi. üç kere üç dokuz. üç kere dört on ikiden bir. üç bir üç bir daha dört yaptım. beş dokuz bir on sıfır. yedi sekiz dokuz on sıfır. beş bin beş yani dördüncü sorumda Edirne olarak bulunmuş oluyor. Beşinci sorumuzda üç A artı B'nin sekizinci kuvvet ifadesinin A'nın azalan kuvvetlerine göre açılımında baştan beşinci terim. Şimdi sekizin sıfırısına baktığım yer benim birinci terimim olur. Yani şu mantık çıkıyor. sıfır ise birinci terim. Demek ki ben beşinci terime bakacaksam bu da bir eksi olan sekizin dörtlüsüne çıkacaktır. Yani sekizin dörtlüsü çarpı çarpı buradaki üç A'nın sekiz eksi dördüncü kuvveti çarpı burada da B'nin R'lisi yani dördüncü kuvveti. sekizin dörtlüsü sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş dört defa geri geldim. Bir de alttaki sayının faktöriyelini böldüm. Çarpı üç A'nın sekiz eksi dört dördüncü kuvveti hem üçün hem A'nın yani hem üç üzeri dört hem de A üzeri dört demektir. Yanında B üzeri dört var. Benden katsayı istiyor. Gidenleri götürelim. dört iki sekizi götürdü. altı üçe böldüm iki. iki kere beş on. on çarpı yedi yetmiş yaptı. üç de dört seksen bir yaptı. Benden cevap seksen bir çarpı yetmişi. yedi ile çarpayım. yedi kere bir yedi. yedi kere sekiz elli altı. Bir de sıfır ekledim. beş bin altı yüz yetmiş. Yani beşinci sorumuzun cevabı bu şekilde. beşinci sorumuz. Bakayım tekrar kontrol ediyorum bunu. beşinci sorumuzun cevabı Adana olarak bulunmuş oluyor. Altıncı sorumuzda altı kişilik bir arkadaş grubu üçer kişilik iki takım oluşturarak maç yapacaklardır. Buna göre bu iki takımı kaç farklı şekilde oluşturabilirim diyorum. Diyorum ki birinci takım olsun ve elimde benim ikinci takım olsun. Bakın bu takımların isimleri spesifik olarak önemli değil. Deseydi ki biri Fenerbahçe biri bu, o zaman farklı olacaktı işler. Ama burada onu belirtmemiş. O zaman ne yapıyorum ben? Elimde altı kişi var. altı kişinin üçünü buraya seçiyorum.
üç kişi koydum buraya. E geriye üç kişi kaldı. üç kişinin üçünü de, üçünü de buraya seçiyorum. Yani burada bir durum var aslında. altının üçlüsünden altı çarpı beş çarpı dört bölü üç çarpı iki. Burada da bir var. Ne oldu toplam? yirmi durum oldu. Direkt cevabı Diyarbakır diye atlayabilirsiniz. Fakat şöyle bir durum var. Şimdi diyelim ki ben birinci takımı, diyelim ki takımdaki isimler bir, iki, üç olsun. Ben birinci takımı bir, iki, üç seçtim. Benim ikinci takımım da diyelim ki dört, beş, altı olsun. Fakat ben burada altı kişiden rastgele üç kişi seçtiğim için ben burada aslında dört, beş, altı ile seçip diğer tarafa bir, iki, üç attım. Yani burada birinci takım diye ikinci takım diye ayrıyetten belirtmediği için, spesifik bir takım olmadığı için hangisi seçersen o birinci takım olur gibi düşünebileceğimiz için demek ki toplam bu yirmi durumun yarısı aynı çıkmış oluyor o zaman. O zaman yirmi bölü iki yaptığımda da demek ki on farklı şekilde seçebiliyorum ve altıncı sorumun cevabı da Bursa olarak bulunmuş oluyor. Tatlı soru. Yedinci sorumuz. Pascal üçgeninde altı sayının bulunduğu satırdaki en büyük eleman A ile bu satırdaki tüm elemanların toplamı B ile ifade ediliyor. Şimdi hatırlayalım. Neydi? Pascal üçgeni x artı y üzeri sıfır olan ifade tek terim vardı. X artı y üzeri bir olan terimde bir, bir, iki ifade vardı. Bakın bir ise iki ifade. E burada altı sayı varsa demek ki ben x artı y üzeri aslında beşi arıyorum. X artı y üzeri beşi. E x artı y üzeri beşi ararken ben Pascal üçgeni nasıl oluşturuyordum? beşin sıfırlısıydı birincisi. Sonra beşin birlisi. Sonra beşin ikilisi. beşin üçlüsü. beşin dörtlüsü ve en son beşin beşlisi. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı terim var. beşin sıfırlısı bir. beşin beşlisi beş. beşin ikilisi beş çarpı dört bölü ikiden on. beşin üçlüsü de beşin ikilisine eşit on. beşin dörtlüsü beşe. beşin beşlisi bire. Benden istediği şey en büyük eleman A ile. Benim A dediğim sayı ondur. Ve tüm elemanların toplamı B ile. B dediğim sayıyı topluyorum. bir, beş, altı, on altı, yirmi altı, yirmi yedi, beş daha otuz iki yaptı. Benden de bunların farklarını istiyor. otuz iki eksi ondan yirmi iki yapar. yedinci sorumda Ceyhan olarak bulunur. yedinci sorumuzun cevabı Ceyhan'dır. Sekizinci sorumuzda bir okulda hafta sonu kursları kapsamında haftada bir kere iki ayrı sınıfta deneme sınavları uygulanmaktadır. Haftada bir kere iki ayrı sınıfta. Tamam, haftada bir kere uygulanacak. Deneme sınavları için beş öğretmenden ikisi her bir sınav için sırayla görevlendirecek. Yani beş öğretmen var. İkişerle bunlar görevlendiriliyor. Demek ki ben beş öğretmen beş öğretmenden ikisini seçme durumum, yani beş çarpı dört bölü ikiden ne oldu arkadaşlar? on durum oluştu. Yani ben beş öğretmenden ikisini seçebileceğim toplamda on durum var. Tamam, on durum var. Ben beş öğretmenden ikisini seçiyorum ve burada on durum oluşturuyorum. on farklı seçebilirim diyebilirsiniz. Güzel.
Sene sonuna kadar her bir sınıf için kırk deneme sınavı uygulanacağına göre her bir sınıf için kırk deneme sınavı. E o zaman iki ayrı sınıfta deneme yapılacaksa, her bir sınıf için kırk deneme yapılacaksa kırk çarpı ikiden toplamda oldu seksen deneme yapıldı. seksen deneme. E seksen deneme yapıldıysa seksen çarpı ikiden toplam yüz altmış öğretmene ihtiyaç vardır. E on durum vardı. Benim bu yüz altmış öğretmenim on duruma böldüğümde de on farklı ikişerli sıraladığımda da toplamda on altı görev yapmış olacaklardır. Bu da sekizinci sorumuzun cevabını bizlere on altı yani Ceyhan olarak buldurmuş oluyor. Bir okuldaki on seçmeli dersin dört tanesi aynı saatte verilmektedir. Buna göre bu derslerin ikisi, iki tane ders seçeceğim. Şimdi dört tanesi aynı saatte ise dört tanesi aynı, altı tanesi farklı saatte. Ben mantıken iki ders seçeceksem bu altı farklı olan dersin ikisini seçebilirim buradan. O zaman ben aynı olan hiç ders seçmemiş oluyorum. Veya bir tane farklı dersten bir tane buradan seçebilirim. Veya sıfıra iki yazarsam olmaz. Çünkü aynı saatte zaten aynı saatte olan iki ders alamam. Yani bu iki durumu inceleyip toplayacağım. Hiç seçmedim. Bu altı dersten ikisini aldım. Artı bir ders buradan bir ders buradan aldım. dördün birlisi çarpı altının birlisi. altının ikilisi altı çarpı beş bölü iki. on beş gelir. dördün birlisi dört. altının birlisi altı. O da on beş artı yirmi dörtten ne yaptı arkadaşlar? otuz dokuz durum oluştu. dokuzuncu sorumuzun cevabı Adana'dır deriz. onuncu sorumuzda şöyle soruyu bir göstereyim önce. Alt tarafı da gösterelim. Şekilde verilen çember üzerinde yedi nokta ile D doğrusu üzerinde verilen altı nokta birleştirilerek üçgenler oluşturulacaktır. Buna göre elde edilen üçgenlerden kaç tanesinin sadece iki köşesi çember üzerindedir diyor. Yani sadece iki köşemiz bizim çember üzerinde olacak. Bu ne anlamı geliyor? Üç köşe olmayacak. Bir köşe veya hiçbir köşe olmadığı durumlar olmayacak. O zaman ben şunu yapıyorum. Sadece iki köşesi çember üzerindeyse işte şuradaki doğrular bakın doğru üzerine burada bir sıkıntı oluşturuyor değil mi? Durumları farklı inceleyeceğim. bir. Benim iki, üç, dört, beş doğruya dokunmayan toplam beş noktam var ya. Üçgen oluşturmak için üç noktaya ihtiyacım var. Ben bu noktaların üçünü aynı yerden seçmeyeceğim. Yani doğrusal seçemem. Ben bu beş noktadan herhangi ikisini alsam çarpı. Başka çember üzerinden almayacağım değil mi? Evet, almayacağım. O zaman geriye kalan bir, iki, üç, dört. Doğru üzerindeki bu dört noktadan herhangi birini almış olayım. Şu anda ben bir tane üçgen oluşturabildim. Yani üçgeni ben oluşturabildim. Ama burada ne yaptım ben? Şu iki noktadan hiçbirini almadım. Tamam. Diyelim ki bu iki noktanın ikisini de alayım. Sıkıntıyı göreceksin bakın. Bu iki noktanın ikisini de alayım. Sonuçta şu anda çember üzerine iki nokta almış oldum mu? Diğer noktayı ben doğru üzerine alacağım. E, diğer doğru üzerine alsam ben doğrusu oluşup ne oluyor? Üçgen oluşmuyor. O zaman ben iki nokta değil de bir nokta alayım buradan. Yani şu iki noktadan herhangi birini alayım.
Bakın şimdi. ikinin birlisi. Tamam. Şimdi ben çember üzerinden bir tanesini kullandım. Diğeri boşta. Diğerini kullanamam. E geriye kalan biri daha çember üzerinde olmak zorunda. bir, iki, üç, dört, beş tane var. Bu beşlinin de herhangi birini alayım ben. Mesela bunu kullandım. Şu an ikinci noktam da tamam çember üzerinde. Demek ki ben diğer noktayı doğru üzerine seçeceğim. bir, iki, üç, dört durumdan birini alacağım. O da dördün birlisi olmuş olacak ve toplamda benim cevabım olacaktır. beşin ikilisi beş çarpı dört bölü ikiden on çarpı dördün birlisi dört artı ikinin birlisi iki çarpı beşin birlisi beş, dördün birlisi dört, kırk artı kırktan da seksen oldu. onuncu sorumuzun cevabı da bu şekilde seksen, yani Edirne olarak bulunmuş oluyor. on birinci sorum ifadesinin açılımında yaklaştırabiliriz. Uzun bir soru değil. Tamam. X küp artı y kare üzeri n ifadesinin açılımında terimlerden biri m çarpı x üzeri on iki hmm, çarpı y üzeri on olduğuna göre m değeri kaçtır diyor. Katsayı istiyor. Gayet güzel. Üssü neymiş? on iki. Bunun üssünün on iki olması için benim bunun dördüncü kuvvetini almam lazım. E bu neymiş? on. E bura iki. Bunu kaçıncı kuvveti almamız lazım? beşi. Demek ki beş artı dörtten aslında soru bizden bunun dokuzuncu. Bakın şunu istiyor bizden. dokuzun r'lisi çarpı x küpün dokuz eksi r. O zaman bu dokuz eksi r dediğim ifade dört mü olmuş olacak? E dört olması için demek ki benim r sayımın beş olması gerekiyor. Bakın benim r sayımın beş olması, yani dokuzun beşlisi çarpı x küp üzeri dört çarpı y kare üzeri üstteki beş. Harika. Şu an bu arkadaş, yani dokuzun beşlisi benim direkt m sayımı vermiş olacak. Bulalım. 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 dokuz çarpı sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş. beş defa geri geldim. Tamam. Bölü alttaki sayının faktöriyeli beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir yapar. Zaten başka bir katsayı yok. Şimdi götürelim. beşler gitti. dört çarpı iki sekiz gitti. üçe böldüm üçe böldüm iki kaldı. dokuz kere yedi. yedi kere dokuz altmış üç. altmış üç çarpı ikiden de yüz yirmi altı cevabını buldum ve on birinci sorumuzun cevabı Bursa'dır diyoruz arkadaşlar. on ikinci ve de bugünün son sorusu. Hiçbir kenarı çakışık olmayan dört dikdörtgen, dört, dört dikdörtgenle çakışık olmayan dört çember en çok kaç farklı noktada kesişebilir diyor. Şimdi ihtimallerimiz bizim burada farklılaşıyor. Yani benim bunun dikdörtgen dikdörtgen olma durumum var. Tamam, yani kesişimin. Başka benim bu kesimi, kesişimimin çember çember olma durumu var. Ve benim bu kesişimimin çember dikdörtgen olma durumu var. Bunu düzenli yapalım. Harika. Şimdi benim iki dikdörtgenim kaç noktada kesişir en fazla? Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Toplam sekiz noktada kesişebiliyor. Benim iki çemberim çakışık değilse maksimum iki noktada kesişebiliyor. Benim dikdörtgenle çemberim ise yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz noktada kesişebiliyor. Peki o zaman ben ne yapacağım burada? Bunu sadece iki, dört, iki tane dikdörtgenin kesiştiğini düşünüyorum. E o zaman ne oluyor? Ben bu dört dikdörtgenden iki dikdörtgen seçiyorum. Ve bunlar her biri sekizer noktada kesiştiği için dördün ikilisi çarpı sekiz diyorum. Artı e, dört çemberim vardı. dört çemberden iki çember seçtim ve ikişer noktada kesişti. Artı sonra dört çember vardı. dört çemberden bir tane aldım. Sonra dört dikdörtgen vardı, buradan bir tane seçtim. Bunları kesiştirdim. Her kesişimim benim sekiz noktada, sekiz noktada bir oluyor. E bu da toplam cevabım bana en çok kaç farklı noktada kesişeceğini söylüyor. dördün ikilisi dört çarpı üç bölü iki. dördü ikiye böldüm iki çarpı üçten altı çarpı sekizdir. dördün ikilisi altı çarpı ikidir. dördün birlisi dört, dördün birlisi dört ve buradan da sekiz geldi. Yani on altı çarpı sekizden yüz yirmi sekiz burası. on iki, kırk sekiz daha altmış burası. altmış, yüz yirmi sekiz daha yüz seksen sekiz, yani cevabımız Diyarbakır olarak bulunmuş oluyor. Arkadaşlar diyelim bugünümü de bu şekilde bitirelim. Umarım hoşuna gitmiştir, umarım işinize yaramıştır. Eğer bu dediklerim olduysa beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.